Hepinize selam dostlar. <laughs> Hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Gülüyorum. Bir taraftan da üzülüyorum. Oyunun son bölümü, son görevi, en zor görevi. Yapabilecek miyim ondan bile emin değilim. Yapan edeni var mı onu da bilmiyorum ama çok zor olacak. Bugüne kadar bütün görevleri tamamlayabildiysem bunu da tamamlayabilmem gerekiyor. Ama yelek falan birazcık daha fazla verse, yani son göreve özel birazcık daha mühimmatı fazladan alabilsem çok daha kolay olacak ama buna ne yazık ki izin verilmiyor. <clears throat> Para basma bankası, yani Merkez Bankası diye geçiyor sanırsam. La Casa de Papel'deki para basma bankasında sayabilirsiniz buna. yüz milyon dolarlık bir ödül. yüz milyon dolar. Dile bile kolay değil. Nasıl alacağım ondan bile emin değilim. Ne halde saklanıyorlar ondan bile emin değilim ama çok vakit kaybetmeyelim. Hemencik geçelim. Bunlar gitmiş mi ya? Yine otomatiği alacağım. Keleş isteği vardı bu arada. Keleş alayım. Para nasıl olsa bol. on bir milyon param varmış. Keşke armor'ı fazla fazla verse. Aşağı yukarı çok rahat bir on hakkım olacak. on hak içerisinde ben burayı patlatabilirsem süperim. Minimum on tane SWAT ekibi gelecektir. Belki on beş bile gelebilir. Hiç emin değilim. Polisler saymıyorum bile. Notunu okumadım. Notu ne yazıyordu? Sanki çok bir şey yoktu gibi. bir milyon ha? Pardon, on, yüz milyon. Şimdi herkes buradan mı gelecek? Bunun sağa solu var mı? Eğer arkada kapısı varsa arkaya kaçıp savaşmak çok mantıklı olabilir. Önce her zaman gibi bir yere araştırıyorum. Ha, buraya kadar. Burada kapı falan. Kapı değil bu. Çıtmış. Okey. Kapımsı gibi gözüktü. Yani yanlara girmeye gerek yok. Olur da bilmeden kaçarım. Güvenirim. Arkasına geçeyim. Oradan fight atarım falan. Olmaz. İçeriye şöyle baktığım zaman. Oha, daha şimdiden pat diye vurmam gerekiyor bu kapıdan geçebilmek için. O adam vurmazsam içeriye giremiyorum. İçeride bile belki polis polis olabilir. Yani SWAT ekibi içeride de olabilir. Sağdan soldan gelecek anladığım kadarıyla. Burada da. Ha. Güzel, öttürmeden girebildiğim bir kapı. Şükür. Aha. Elektrikler kestim şu anda. Ne işime yarıyor bu bilmiyorum. Alarmlar mı kapatıyor acaba? Yoksa alarmı çalıştırmıyor, polis mi gelmiyor acaba? Aa. Yok, geliyor lan polis.
Muhtemelen içeriye hiç kimseye belli etmeden girebilme özelliğim vardı. Bu şeyi kapattıktan sonra elektriği. İlk elden olacağını zaten olmayacağını zaten biliyorum. Bir tane daha olması gerekmiyor mu polis? Dur, aim alabileceğim bir yerde olsanıza ya. Hı hı. Daha SWAT ekibi gelmedi. SWAT ekibi. Buradaki polisler okey. Lan. Lan. Lan canım kalmadı ki. SWAT ekibi gelmezse süper olur. Aha. Dememle beraber gelmeleri peki. Lan nereye gidiyor mermiler? Öldüm ki ben muhtemelen. Çok kötü abi, bu kadar bu kadar mermi gitmemesi lazımdı. Kötü yani şu an. Nereye gittiğini anlamadım mermilerin. Abi bu silahı tavsiye edenin ben. Main menu diyeceğim. Yavaş yavaş geliyorlar. Bu güzel bir şey. Bir şeyleri öğreneceğiz. Good luck. Mermiler çok mantıklı bir şekilde kullanmam lazım. Şunu al. Gidelim. Artık restart yapabilirim. Şayet mermim yeterse bir açık buldum gibi şu an. Haydi, tam olarak açık sayılır mı bu da? Tartışılır. Lan bir durun.
Reload yap, reload yap. Lan bir tane mermi sık. Ardından birkaçı daha geliyor. Ben ölebilirim burada. Silahımı değişecektim ya. Silahımı değişecektim. Son muydu acaba bu SWAT ekibi, son muydu? Sonsa gayet alıyordum. Bu sıkan polis. Ah be, otomatik değil de tekliği almam gerekiyor benim. O çok daha verimli olacaktır burada. Tık tık atışlar. Yeni bir yer daha keşfettim şu anda. Bir de orayı deniyorum. Bu arada restart yapmak yerine girip tekrardan çıkmanız daha mantıklı. Çünkü yelek alabiliyorsunuz. Restart yaptığınızda hem altmış beş bin dolar hem de yeleğiniz gidiyor. Şuradan fark etmiyorlar bu arada şu merdivenden, dikkat ettiğim kadarıyla. Ama SWAT ekibinde şöyle bir sıkıntı var. Kalkanlı olanın ayağını göremiyorsunuz. Ve sizi hemen görmüyorlar. Farklı bir yere sıkıyorlar. Eğer değerlendirebilirsem buradan ay ekmeğimi yiyeceğim. Bilsem kaç tane SWAT ekibini geleceğini, SWAT ekibini. Ona göre hareket edeceğim de onu bilmiyorum işte. Allah, kaçırmamam lazım şu kafaları ya. Abi şu headshotlar kaçmaması lazım ama be. Silahım kıpkırmızı oldu. Normalde şu yönden geliyorlardı. Şimdi ortadan geliyorlar. Tamam, benim, benim duruş pozisyonumla alakalı olabilir. Bir anda iki tane, üç tane SWAT ekibi gelse çok tatlı olurdu işte. Bombayı atardım. Güm. Sirenler durduğu zaman muhtemelen SWAT ekibi yürüyor demek olacak. Bizim dışarıda da birileri bir şeyler satıyor. Tamam, artık SWAT ekibi gelecek. Ne oldu lan? Kimse ölmedi sanırsam şu anda. Bak vuramıyor şu an kolsuz. Aa güzel. Bunu da açın yakaladı. Buraya kadar geliyor. Vurmaya çalışıyor. Reload anında öldürebilirim demek. Ama öbürler vurabiliyor işte. Öyle bir sıkıntı var. Öbürler vurabiliyor ve çok mermi harcadım şu an. Reload. Allah'tan yeleğim var. Hadi. Lütfen bu sefer bombam tutsun. Birileri geliyordu oradan. Kaç kişiye denk geldi bilmiyorum. Reload yap.
Canım yedi. Lan şu yandan yakalamam lazım şu kalkanlıyı. Ya niye acele ediyorum? Kalkanlı değil ki bu. Gel kardeşim gel. Bele gel bele. Bele gel. Oradan sıkma. Güzel. Acele yok. Kalkanlı yoksa acele yok. Panik yok. Aa! Hadi reload. Reload. Ne? Niye yemedi az önceki headshot'ı? Lan kalkan nerede bıraktın ya? Bazen yemiyor. Yukarı çıkma. Mermi. Mermi. Haydi. Haydi. Çok sıkıntı şu anda. SWAT bitmedi. Bombam bitti. Mermim bitti. Pistole geçeceğim bundan sonra artık. Ne kadar tutabilirsem. Ya en sonda polisler kalırsa mermim yok, bir şeyim yok. Diyorum ya, şu oyunda daha fazla mermi olsa başka bir sıkıntı yok yani. Mermi lazım. Bitti. Sana kaldık birader. <laughs> Seni de öldürmeye çalışacağım artık SWAT ekibini. Yaklaşın. O kadar değil lan. O kadar yaklaşma. Hmm. Burada sıkıntı işte. O sıkıntı işte. Bitin lan artık. Bu ne kardeşim? Aa, mermi kalmadı. Şuraya bak. Allah'tan yapay zekaymış o, polis değilmiş. Ben yine bir kontrol edip sanırsam bitirdik. Allah'ım sana geliyorum. Mermilerim kalmadı. Ama sana geliyorum. Oha lan çok iyi. Evet şimdi ne var ne yok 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 aramayın, bitti, hepsi bitti. Müdürünüz neredesin? Evet. Nasıl koşturuyor gördün? <laughs> Gel düzlüğe doğru gel.
üç bekliyorduk, dört çıktınız. Sürpriz yumurta mısınız mübarek? Bak hala duruyor orada. Sürpriz istemiyorum. Hatta şöyle bir bakınayım iyice. Arabaların arkasında falan durabiliyorlar bazen. Son dakika sürpriz olmasın. Parayı alacağım şimdi, kaçacağım. Bir anda polis görmeyeyim karşımda. Tamam da interact yaptım. Nereye, neresi açılacak? Açılacak bir yer görmedim ben de, çok da gezemedim tabii. Şu an tamamen şeylerle odak. Askerler falan, polisleri durdurayım diye. Vay be. <laughs> Yaptık ha. yüz milyon. Muhtemelen yine yüz değildir o. seksen milyon falandır ya da yetmiş milyondur. Kardeşim arama, yok yok yok, arama arama. Şifre var. sıfır sıfır altmış altı. Çift sıfır altmış altı. Nerede kullanacağım bu şifreyi? Şifre girebileceğim yeri gördüm galiba. Arama ablacığım, arama. Çift sıfır altmış altı. Hayır hayır. <laughs> Ne bekliyor lan bizi? Öbür tarafında yine polis yoktur umarım. Aa, mermi geldi. Mermi geldi. Bu hayra alamet değil yalnız. İki yol var. İkisi de aynı yere gidiyordur diye düşünüyorum. Yer altındayız ama sokaktan sesler geliyor. Tamam. Bitcoin varmış burada aslında. Açıl simsim açıl. <laughs> Her biri milyonluk olabilir bunlar. Woohoo! Büyük banka. En büyüğü kardeşim, en büyüğü burası bak. on milyon mu her biri? Yok, bir milyon, tamam. Money is money lan. Piu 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 piu. Gözümüz paraya doysun. Tamam, YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Tabii ki de sizler de unutmayalım. beş yüz bin abonemiz var. Aktif elli bin, altmış bin, belki kırk bin, bazen yirmi bin izleyicimiz var. O aktif izleyicilerin her birine bin T L'ye göndereceğim. bin dolar. Yani elli bin kişi desek bin dolardan elli bin. Oha, çok fa- fazla yapıyor lan. beş milyon dolar mı yapıyor artık bin kişiye biner dolardan göndersek? Yani bir şey değilmiş abi. yüz milyonda beş milyon sizin olsun. Ne olacak? Siz de kazanın. Lan yüz milyonu geçtik. yüz milyonu geçtik. Ha, oyunun tek eksiği mermi hocam. Mermisini bolca verse öldüremeyeceğimiz, yapamayacağımız görev yok. Mermiyi biraz az veriyorlar. yüz kırk bir milyon dolar. Bu sefer fazla verdiler. Şükür. Eksiğimiz yok, fazlamız var. Çıkıyorum ben. Elimi kolumu sallaya sallaya. Yalnız yüz kırk bir milyon da nasıl taşıyorsam şu an. Bunlar kim sıktı ya? Geldi değil mi para? Param geldi değil mi? Bakayım. yüz elli bir milyon yedi yüz doksan sekiz bin beş yüz dolarım var. <laughs> Ay, Baretta'yı alayım hemen. Hemen. Bonus. Bonus görev kardeşim. Bakkal soyacağız. Yetmedi. yüz elli bir milyonluk adam oldum. Emekliye çıkamadım. Baretta'yı denemiş olayım burada. Keleş zaten denedik. Bir boka benzemiyor. Önce aç sonra. Open the safe kardeşim. iki bin dolar mı? Şöyle gönül rahatlığıyla sıkmak ne güzel bir şeymiş. Keşke mermimiz hep yeterli olsa. Arka kapı falan yok değil mi? Sanırsam yok. Gel şuraya gel. Buraya kadar sanırsam buranın polisi. Açtın mı kardeşim? Aç hadi aç. Kahveyi de dökmüş panik yaparak. Aç çabuk. Çabuk aç. Kaybol. Gider ayak.
İşte böyle mermisini bol verse şöyle sıka sıka harbi çatıştı. Her yere sıkalım. Arka kapım. Tamam. Haydi geçmiş olsun. Bu serinin de içinden geçtiğimize göre artık teşekkürler sunmanın zamanı geldi. Bu seride benimle kaldığınız için, özellikle son bölüme kadar sabırsızlandığınız için. Çünkü geciktirdim bayağı bunu. Bitirdik çok şükür. Bundan sonra Stick 'em Up'ın yapımcısı olan aslında ilk oyunu olan bir hırsızlık vardı. Sneak Thief diye. O oyunu ben oynamadım. Çok önceden popülerdi. Bayağı popülerdi hatırlıyorum. Bir sürü yayıncı o videoyu, o oyunu oynamayı, çekmeye çalıştı, etti. Hatta yaptılar. Gayet de izlendi galiba. Ben de bir deneyeceğim. Dilerseniz Stick 'em Up'ın farklı varyasyonu olan hırsızlık yapma oyununda böyle aşama aşama çalmaya çalışıyorsunuz. Onu da oynayabiliriz. Tamamen sizlere bırakıyorum. Yorumlarınıza, desteklerinize ve beğenilerinize bırakıyorum. Yorumlarda kesinlikle belirtmenizi istiyorum. Eğer görmek istiyorsanız bunu kesinlikle yorumlara yazın abi. Bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere.